VaizlereSorun programına hoş geldiniz. Bugün Ankara Kurtuluş Kilisesi vaizlerinden Soner Tufan bizlerle birlikte. Nasılsın abi?
İyiyim, teşekkür ederim.
Seni bir kere daha ağırlamak bizim için çok büyük bir sevinç abi.
Gerçekten ben de onur duyuyorum senin programına katılıp böyle insanlara seslenme fırsatına sahip olduğum için. E, davet ettiğin için çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim abi. Bildiğin gibi yoğun bir dönemdeyiz şu an.
Evet,
Ee, bugün Hristiyanlıkta kurban konusunu konuşacağız ki gündemimize de uygun bir konu bence.
doğrudur.
Ee, istersen başlayalım hızlıca ama başlamadan bir hatırlatmayla devam etmek istiyorum. Bizlere VaizlereSorun hashtag ile ulaşabilirsiniz. Eğer herhangi bir sorunuz varsa bu hashtag'i yazıp bizlere sorunuzu gönderirseniz programımızda herhangi bir vaizimize kime denk gelirse e, o soruyu yönlendireceğiz.
Tabii tabii, lütfen yazın.
O zaman ilk sorumuz abi, Yahudilikte kurban sistemi nasıldı? Bildiğimiz gibi eski anlaşmaya e, Hristiyanlar aynı zamanda inanıyorlar. Yani genelde Hristiyanlar İncil'e inanıyor diye bir yanlış anlaşılma var. Zaten bunu diğer programlarımızda da konuştuk. Sadece İncil değil, biz kutsal kitaba inanıyoruz. Ve eski anlaşmada bunun bir parçası.
Tabii kutsal yazıların tümü Tanrı esinidir diyor Tanrı'nın sözünde. Dolayısıyla e, kutsal yasayı da o e, çerçevenin içine sokarak düşündüğümüzde ve tabii ki İsa e, ben eski anlaşmayı ortadan kaldırmaya değil e, tamamlamaya geldim diyor. Biz tabii ki eski anlaşma, yani Tanrı'nın e, Tanrı'nın planının e, bütünsel olarak e, görülmesi açısından evet biz ikisini de okuyoruz, inanıyoruz. Zaten kurbanla ilgili e, konulara baktığımız zaman e, aslında kurban kavramının e, insanlık tarihi kadar eski olduğunu biz görebiliriz. Çok ilginç e, bazı bilgiler var. Örneğin İslamiyet'ten önce e, Arap göçebelerde gerek e, Babil'de bulunan bazı tarikatlarda, e, Kartacalıların geride, geride bıraktıkları eserlerde, Rus Şamra metinlerinde ve Ugarit dilinde e, yazılmış olan, ki İsa'dan önce bin dört yüze kadar gidiyor e, bu Ugarit dilindeki yazıtlar, e, kurban sunma etkinliğinin olduğunu, yani böyle bir kavramın, böyle bir anlayışın olduğunu biz e, biliyoruz. Kazılar, belgeler, yazılar bunları gösteriyor. Şimdi kutsal kitaba baktığımız zaman aslında e, benim baktığım metinlerde e, ilk olarak e, ha, e, Kain ve Habil'in e, ilk kurbanını ilk kurban gibi ifade ediyorlar. E, ama aslında Adem'le başlayan bir şey. Çünkü e, Tanrı onları cennete koydu, e, cennet bahçesine koydu, Adem bahçesine koydu. Arkasından onlara dedi ki işte her şeyi yapabilirsiniz, yiyebilirsiniz ama şu iyilik ve kötülüğü bilme ağacından yemeyin dedi. Onlar yedi. E, ilk hissettikleri günahtan dolayı utançtı. Onlar üzerlerini büyük incir yapraklarıyla e, kapattılar. Utanıyorlardı. E, Tanrı onlarla iletişim kurdu. Ne yaptınız? İşte benim size yapmayın dediğim şeyi mi yaptınız dedikten sonra e, dedi ki e, Tanrı onlara deriden kaftanlar yaptı. Yani deriden bir kaftan giysi yapabilmek için bir kurban, yani onların işlediği günahın aslında e, örtülmesi açısından kurban önemli. Ki şimdi kurban e, sözcüğü kippur, e, e, İbranice'de kippur, e, kefaret e, ve o örtmek anlamına geliyormuş. Aslında bütün kutsal kitabın, kutsal kitabın e, kurban anlayışıyla e, örtüşen bir şey. Şimdi eski antlaşmaya baktığımız zaman e, Tanrı'nın İsrail halkıyla iletişim kurmasından sonra e, biz kutsal kitapta e, bu kurban geleneğinin, yani onların inanç ritüelleri arasında çok önemli bir yer kapladığını görüyoruz. Şimdi baktığımız zaman e, Levililerin ilk yedi bölümünde e, bu kurbanla ilgili genel ilkeleri sıralıyor. Ama yedi bölümde beş farklı e, sunu türünden bahsediyor. Yani yakmalık sunular, tahıl sunuları, günah sunuları, suç sunuları ve esenlik sunuları. Şimdi bu sunulara göre de kurban türleri ayrılıyor. Bir kere e, her yenilen şey ya da e, yani yenilebilir olan, yenilmesi e, Arapça bir sözcük kullanmak zorundayım, mübah olan e, hayvanların bir kere temiz olması gerekiyor.
Hı hı.
Ama her yenilen hayvan da sunulmuyor. Temiz olması lazım. Kuş türleri arasından seçilmesi lazım. Boğalar, keçiler, koyunlar, kumru ve güvercin gibi e, hayvanlar kurban olarak sunulabiliyor. Ama deve ya da balık ya da e, av hayvanları ya da sıpa e, kurban olarak sunulabilen kurbanlardan, e, hayvanlardan değil.
Ayak yapılarından zaten bazıları anlaşılıyordu.
Tabii işte toynaklarına göre, e, yani kurbanın bir kere kusursuz, fizik, fiziksel açıdan kusursuz olması lazım. Ve tabii ki şimdi e, kurban geleneğine baktığımız zaman insanlık tarihinde yani tahıl sunmaktan çocuk sunmaya kadar giden geniş bir yelpaze var. Ama kutsal kitapta çok net bir şekilde ortaya konulmuş. Yani tahıl sunulabilir, e, bazı kuş türleri sunulabilir, boğalar, keçiler, e, koyunlar sunulabilir. Ama yani bir insanın bir e, sunulması gibi bir şey yok. Hatta e, bunun iğrenç olduğunu kutsal kitap söylüyor. E, bununla birlikte yağ, yani özellikle yakmalık sunu açısından düşündüğüm zaman yağ, şarap, su e, ve dediğim gibi kusursuz olması çok önemli. E, örneğin bal çok değerli bir şeydi o dönemde ama bal sunulan bir şey değildi. Çünkü e, belki bozulabilmesi açısından, belki başka bir şeyden dolayı olabilir. Çünkü Kurban sunduğun zaman bile örneğin ne yapıyorlar? İşte eskiden e, koruma yöntemleri çok fazla olmadığı için tuzla e, kuruturlardı veya tuzla kururlardı. Sunulan kurbanlara bile tuz atılırdı. Yani kusursuz olsun, bozulmasın, e, böyle bir anlayışı aslında onların kafasına yerleştirmek istiyordu ki onların Tanrı'yla e, iletişimi açısından, ilişkisi açısından kurban geleneği çok önemliydi ve Kutsal Kitap'ta çok yerde geçiyor. Çok ayrıntılı bir şekilde geçiyor. Uzun uzun e, yani Fısıh Bayramı olsun, Çardak Bayramı olsun birçok yerde çok net bir şekilde görüyoruz.
Buradan izleyenlere söyleyebiliriz. Levililer bölümüne bakabilirler.
Tabii evet. Levililerin ilk yedi bölümü özellikle e, bir ile yedi arasında üç, yedi, e, tabii yasanın tekrarı da var on ikinci bölüm. E, birçok yerde bunu görebilir. Aslında bütün eski anlaşmaya baktığımızda eski anlaşmanın genelinde hemen hemen her yerde bu kurban geleneğinin çok net bir şekilde e, işlendiğini biz görürüz.
Genelinde anlayabiliriz. Eski anlaşmadan yeni anlaşmaya geçelim abi istersen. Hristiyanlıkta kurban var mıdır?
Şimdi aslında yeni anlaşma kısmına geçtiğimiz zaman e, İsa gelene kadar ki aslında e, son kitap e, Malaki'ydi yanılmıyorsam. Malaki'den e, sonra İsa gelene kadar dört yüz yıllık bir boşluk var. E, öyle bir boşluk olmasına rağmen ve İsa geldiğinde o zaman aralığında bile bu kurban geleneğinin devam ettiğini biz İncil'i okuduğumuz zaman görüyoruz. Mesela Matta beşinci bölüm yirmi üç yirmi dört, yirmi üçüncü bölüm on altı yirmi, birinci Korintliler dokuz gibi birçok yerde yani Tanrı'nın halkı farklı farklı coğrafyalara göç etmiş olsa da birçok savaştan, ulusal mücadeleden geçmiş olsa da kutsal kitaba dayalı olan kurban geleneği, geleneği İsa gelene kadar devam etmiştir. Ama şimdi e, özellikle Vaftizci Yahya İsa'yı halka tanıtmak için, İsa'nın e, fonksiyonu ne için geldiğini insanlara göstermek için önden giden bir e, öncüdür, öncü peygamberdir. Ve o İsa'yı ilk gördüğü zaman halka şöyle diyor. E, Yuhanna birinci bölüm yirmi dokuz ve otuz altıncı ayetlerde işte dünyanın günahlarını ortadan kaldıran Tanrı kuzusu diyor. Aslında kurban anlayışının e, yeni anlaşmada İncil'deki kurban anlayışının e, ne demek olduğunu e, bu çok net bir şekilde ortaya koyuyor. Biz e, nerede gördük? İşte ilk Adem ve Havva'da gördük kurbanı. E, Kain ve Habil'de gördük. Mısır'dan çıktıktan sonra Musa'nın aslında kurtuluşla e, ilintilendirerek e, sunduğu kurbanda gördük ve her yerde aslında e, İsa'dan haber verildi. Yani birisinin dünyaya geleceğini e, İsa gelmeden önce üç yüz tane peygamberlik verildi. Ve bütün bu peygamberliklerde aslında biz insanların neyi beklediğini, e, bir kişi gelecek, aynı o e, İbranice'deki kipir e, kelimesindeki gibi kefaret edeceğini ve halkı nasıl hazırladığını biz görüyoruz. Ee, örneğin eski anlaşmada günah sunusu olarak bir e, boğa sunulacağı zaman e, o günahtan dolayı o boğayı sunan kişi ne yapardı? Elini boğanın başına koyardı ve e, aslında kendisinin günahları için kefaret edildiğini, e, o günah sunusuna sunusu aracılığıyla özgür kılındığını zaten halk biliyordu. Şimdi İsa geldiğinde e, İsa'nın kendisi kurban oldu. Dolayısıyla e, biz e, örneğin birçok yere baktığımız zaman e, şimdi ne diyor? Nitekim kutsal yasa uyarınca hemen her şey kanla temiz kılınır. Kan dökülmeden bağışlama olmaz. Şimdi İsa Mesih kendisini kendi kanını akıtarak, kendisini feda ederek, e, Yahya'nın ifade ettiği gibi dünyanın günahlarını ortadan kaldıran Tanrı'nın kuzusu olarak çarmıhta ölümüyle aslında e, kurban geleneği son bulmuş oluyor. Şuradan birkaç ayet var. Ne diyor? E, Mesih öbür başkâhinler gibi e, her gün önce kendi günahları sonra halkın günahları için kurban sunmak zorunda değildi. Çünkü kendisini sunmakla bunu ilk ve son kez yaptı. Dolayısıyla Hristiyanlar kurban kesmezler. Çünkü kurbanın kendisi İsa'ydı. Dünyaya geldi. İnsanların günahları için çarmıha gerildi. Öldü. Üç gün sonra dirildi. Ve böylece yani eski anlaşmadaki kurban düzeni, kurban geleneği İsa Mesih'in gelişiyle kendisini günahsız ve kusursuz bir kurban olarak sunmasıyla kurban geleneği de ortadan kalkmıştır.
Aslında diriliş videomuzda da bunları konuşmuştuk. Oradan da daha detaylı e, dinleyenlerimiz, izleyenlerimiz e, o detayı alabilirler. E, başka bir soruya geçmek istiyorum abi. Hristiyanlar kurban eti yiyebilir mi? Bu da aslında şu anki dönemi düşündüğümüzde birçok kişinin aklında olan büyük bir sorudur büyük ihtimalle.
Evet, aslında e, bu konuyu iyi ki açtın. E, Kutsal Kitap'ta bununla ilgili e, özellikle birinci Korintliler sekiz ve onuncu bölümler arasında e, bu konu çok işleniyor. Aslında e, Şimdi inançla ilgili bir şey kurban kesmek. Fakat e, Pavlus biraz daha, yani biz günümüzdeki kurban anlayışı hakkında konuşmuyoruz. E, Yahudi geleneğine göre konuşuyoruz. E, Hristiyanlıktan önceki, hatta Yahudilikten önceki insanların kurban geleneği hakkında konuşuyoruz. Yani burada hiç kimse yanlış anlamasın. Bugünkü kurban e, konusuyla ilgili olarak konuşmuyoruz. Ama birinci Korintliler sekizde şöyle diyor. E, şimdi putlara sunulan kurbanların etine gelelim. Her, her, hepimizin bilgisi var diyorsunuz. Bunu biliyoruz. Bilgi insanı böbürlendirir, sevgi ise geliştirir. Bak buradaki sevgi sözcüğü çok önemli. Ee, Tanrı'yı seveni Tanrı bilir. Putlara sunulan kurban etinin yenmesi konusuna gelince dünyada put bir hiçtir. Birden fazla Tanrı yoktur. Yerde ya da gökte ilah diye adlandırılan ne varsa, nitekim pek çok ilah, pek çok Rab vardır. Bizim için tek bir Tanrı Baba vardır. Her şeyin kaynağıdır. Bizler onun için yaşıyoruz. Tek bir Rab var. O da İsa Mesih'tir. Her şey onun aracılığıyla yaratılmıştır. Biz de onun aracılığıyla yaşıyoruz. Ee, yiyecek bizi Tanrı'ya yaklaştırmaz. Yemezsek bir kaybımız olmaz. Yersek de kazancımız olmaz. Yalnız dikkat edin, özgürlüğünüz vicdanı zayıf olanların sürçmesine neden olmasın. Eğer zayıf vicdanlı biri bilgili olan seni bir put tapınağında sofraya oturmuş görürse puta sunulan kurban etini yemek için cesaret almaz mı? Sonuçta bu zayıf vicdanlı kişi Mesih'in uğruna öldüğü bu kardeş senin bu bilgin yüzünden mahvolabilir. Bu şekilde kardeşlere karşı günah işleyip onların zayıf vicdanını yaralayarak Mesih'e karşı günah işlemiş oluruz. Bu nedenle yediğim şey kardeşimin sendeleyip düşmesine yol açacaksa kardeşimin düşmemesi için ben bir daha et yemeyeceğim.
Aslında sonunda çok güzel özetliyor.
Evet, e, burada işte ilk baştaki sevgiden bahsettik ya. Aslında burada bilgiden daha çok e, sanırım sevgi çok önemli diyor ya. Bilgi insanı böbürlendirir, sevgi ise geliştirir. Şimdi her şeyi yiyebilirsin ama e, her şey kutsal değil, her şeyi yapabilirsin ama her şey doğru değil. Bizim bir yere kadar bir özgürlüğümüz var. Şimdi biz kutsal kitaba baktığımız zaman ne diyor? Tanrı'nın yarattığı her şey iyidir. birinci Timoteos dördüncü bölüm dördüncü ayette hiçbir şey reddedilmeli. Yeter ki şükranla kabul edilsin. Çünkü her şey Tanrı'nın sözüyle ve duayla kutsal kılınır, kılınır diyor. Evet, kutsal kılınır. Ama biraz daha bakalım.
Her şey serbest diyorsunuz ama her şey yararlı değil. Her şey serbest diyorsunuz ama her şey yapıcı değil. Herkes kendi yararını değil, başkalarının yararını gözetsin. Şimdi kasaplar çarşısında satılan eti hiçbir vicdan sorunu yapmadan alıp yiyebilirsiniz. Yiyin. Çünkü yer, tekrar birinci Korintliler onuncu bölüme döndük. Çünkü yeryüzü ve içindeki her şey Rabbindir. İman etmemiş biri sizi yemeğe çağırır. Siz de gitmek isterseniz önünüze konulan her şeyi vicdan sorunu yapmadan sorgusuz sualsiz yiyin. Ama birisi size bu kurban etidir derse ama bunu söyleyen için hem de vicdan huzuru için yemeyin. Senin değil öbür adamın vicdan huzuru için demek istiyorum. Benim özgürlüğümü neden başkasının vicdanı yargılasın? Şükrederek yemeğe katılırsam şükrettiğim yiyecekten ötürü neden kınanayım? Sonuç olarak ne yerseniz, ne içerseniz, ne yaparsanız her şeyi Tanrı'nın yüceliği için yapın. Yahudilerin, Greklerin e, ya da Tanrı topluluğunun tökezleyip düşmesine neden olmayın. Ben de kendi yararımı değil, kurtulsunlar diye birçoklarının yararını gözeterek herkesi her yönden <clears throat> herkesi her yönden hoşnut etmeye çalışıyorum. Şimdi biz bu ayetlere baktığımız zaman bir Hristiyan kendisine e, kendi inancından dolayı sunduğu bir kurban etini getirirse, ki onun da bu kurban etidir, işte şuna sunulmuştur e, fikri netse, ki örneğin e, biz işte kurban bayramı sürecinde birisi bize et getirirse e, tabii ki bu gerçekten kurban etidir. Onun kurban eti olduğu bellidir. Dolayısıyla Pavlus'un buradaki önerisi şu: yemeyin. Ee, onun dışında diyelim işte sen e, bir çiftliğin vardır, e, bir sürü hayvanların vardır, onlardan e, kesmişsindir, elinde vardır, paylaşmak istersin. Ya da işte av, avcılığı seviyorsundur, yapıyorsundur, o eti paylaşmak istiyorsun. Bununla ilgili bir sıkıntı yok. Ama bir ilaha, bir tanrıya, bir Allah'a, yani neyse artık bir şeye sunulan, yaratıcıya sunulan ve bu kurban etidir denilen şeyi yememek lazım. Pavlus'un yaklaşımı bu. İkincisi de tabii buradaki vicdan sorunu önemli. Tamam, dua edip e, temiz kılabilirsin diyor. E, her şeyi yapabilirim, özgürlüğüm var diyor. Fakat senin bu özgürlüğün eğer etrafındaki insanlara, yani bu konuda daha hassas düşünen, bu konuda e, Ya bu olmamalı, bu yenmemeli diye düşünen insanlar varsa onlara tökez olmamak için de yememeyi düşünmek lazım. Onun için Hristiyan olan bir kişi en azından bu metinlere göre, Pavlus'un e, yaklaşımına göre, ricasına, teşviğine göre e, kurban etinin kurban eti olduğu belirgin olan bir etin e, yenmemesi daha doğru gibi geliyor bana.
Aslında son sorumuz da bununla bağlantılı bir soruydu. Onu da ben en azından tekrar sorayım abi. Ee, şu an İslami bir e, coğrafyada yaşıyoruz ve birçok Hristiyan kardeşimizin ailesi aslında İslami kökene ait insanlar oluyor. E, bu kardeşlerimiz Kurban Bayramı sırasında ne yapmalılar?
Şimdi burada tabii e, bu kurban etidir e, fikri net olduktan sonra ikinci kısma geçtiğimizde tabii bir vicdan meselesi. O daha çok tamam benim özgürlüğüm var. Hani öyle diyor ya Tanrı'nın sözünde. Yani duayla, şükranla sen kutlar, kutsarsın, o da temizdir, yiyebilirsin. E, fakat etrafında eğer bir e, bu konuda hassasiyeti olan, yani bunu mutlaka yememek lazım diye düşünen e, insanlar varsa, o insanlara tökez olmamak için tabii yememek daha doğru. Yani çünkü bizim sorumluluğumuz var. Evet, özgürlüğümüz var ama sorumluluğumuz var. Hani bunu birazcık şeyle karşılaştırabiliyoruz ya. E, yani sarhoş olmayın diyor.
Evet.
E, ama senin her ne kadar sarhoş olmamak kaydıyla e, bir şeyler içme özgürlüğün varsa da etrafındaki insan hiç içmeyen veya içmeyle ilgili e, hassasiyeti olan insanlar varsa senin o özgürlüğü kullanmaman lazım. Ki tökez olmasın. Tamam, dua edip şükranla e, kutsal kılabilirsin, yiyebilirsin. Ama etrafında hani bu konuda hassasiyeti olmayan insanlar varsa, insanlar yoksa e, orada bence duayla kutsal kılınıp yenilebilir. Fakat burada bence hani hep vicdandan ve sevgiden bahsediyoruz ya, kişinin kendi yüreğine, kendi vicdanına kalmış bir şey. Yani bakmak lazım. Yani ben bunu yersem nasıl bir mesaj vereceğim? E, bunu yersem etrafımdaki insanlar nasıl e, düşünecekler, ne düşünecekler? O, yani kendi yüreğine bakıp kendi vicdanıyla karar vermesi lazım. Kesin yiyin ya da kesin yemeyin demek de doğru değil. E, Kutsal Kitabın yaklaşımı, verdiği bazı ilkeler var. E, fakat daha çok kişinin kendi yüreğiyle ilgili olan bir şey diye düşünüyorum. Herkes kendi karar versin. E, öbür taraftan da şu da var. Yani sizin e, bunu yemeniz Karşı taraf tarafından e, sizin inancınız hakkında altı çizilecek bir mesaj veriyorsa e, orada daha dikkat etmek lazım. E, gerçekten kişinin kendi vicdanına bağlı. Şimdi biz e, insanlara, hatta bazen kendimize bile e, yanlış mesajlar verip yanlış fikirler e, ortaya çıkartabiliriz. Ama Tanrı her şeyi görüyor. E, vicdan, yani en önemli şey e, vicdan ve yüreğiniz.
Yani biz buradan prensibi verelim. İnsanlar, izleyicilerimize bırakalım.
Kesinlikle.
Kararlar her zamanki gibi onların olacaktır.
Kesinlikle.
Programımızın sonuna geldik abi. Tekrar seni görmeyi çok isteriz.
Tabii ki her zaman.
Tekrar ben bir hatırlatma yapayım. VaizlereSorun hashtag ile bizlere ulaşabilirsiniz. Eğer bir sorunuz varsa bizlere VaizlereSorun hashtag ile herhangi bir sosyal medya platformundan yazarsanız önümüzdeki programlarda sizin sorularınızı değerlendirmeye çalışacağız. Programımızın sonuna geldik. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın, esen kalın.
Esen kalın.